TKP'nin sesi başlıyor. Sevgili dinleyenler, TKP'nin sesinden bir kez daha hepinize merhaba. Bugün çedesi konuşacağız. Her hafta yeni skandallarla gündeme gelen şu meşhur projeyi. Geçtiğimiz yaz okullara manevi rehber olarak imam vaiz atanması konuşulduğunda ilk kez adından söz ettirmeye başlamıştı biliyorsunuz. Oysa tarihi biraz daha eskiye dayanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın imzaladığı ilk dinci protokol bu değildi tabii. Bakanlık daha önce de gerek Diyanet İşleri, gerek Ensar gibi pek çok tarikatçı vakıfla çeşitli işbirlikleri geliştirmişti. Ancak bu proje işbirliğinin boyutları itibariyle işte okullara imam atanmasına varan iç içe geçmişlik, sınırları süresi belli olmayan çok geniş bir eksende yürütülmesi öngörülen faaliyetler diğerlerinden ayrışmış oldu. ŞEDES esasen bir işbirliği protokolüne e, yaslanıyor. Peki kimler arasında bu işbirliği? E, bir elbette Milli Eğitim Bakanlığı, iki Diyanet İşleri Başkanlığı ve üç Gençlik ve Spor Bakanlığı. Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesi. Amacı şöyle belirtiliyor. 1789 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda vurgulandığı gibi öğrencilerin bakın milli ahlaki insani manevi ve kültürel değerlerimizi benimseyen, koruyan ve geliştiren fertler olmalarına ayrıca çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış, bu donanımı insanlık hayrına sarf edebilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve duyarlı milli ahlaki insani manevi ve kültürel değerlerimizi kendi yaşantılarında inşa etmiş Aklı selim, kalbi selim ve zevki selim sahibi bedensel ve sosyal bakımdan dengeli bireyler olarak yetiştirilmesine katkı sağlamak. Böyle belirtiliyor. Bir kere böyle kanun dili olmaz ama çevirelim. Aklı selim yani sağduyu sahibi, kalbi selim yani kötü huylardan arınmış temiz bir kalp sahibi ve zevki selim yani yüksek zevk sahibi bireyler yetiştirmekmiş projenin amacı. Yani çocukları sağduyu sahibi bireyler haline getirmek için Kars'ta maket mezar başında ağıt yaktırıyorlar ya da Bitlis'te sınıfa Kabe maketi kurup öğrencileri tavaf ettiriyor, şeytan taşlama provaları yaptırıyorlar. Ya da onları temiz kalp ve vicdan sahibi yapmak için herhalde küçücük çocukların ellerine gerçek bıçak verip maket koyunların, ineklerin boyunlarını kestiriyorlar. Bunlar gerçek yaşanmış örnekler. Herhalde yüksek zevk sahibi fertler yetiştirmek için de çocuklara cazın tarihini anlatacak değiller. O türbe benim, şu türbe senin gezdiriliyor çocuklar. Kimlerin türbeleri peki? Laik cumhuriyete ayaklanmış, saltanat ve hilafet yanlısı sarıklı yobazların türbeleri. İşte en son dün büyük bir skandal Menemen'de Kubilay'ı öldürenlerin türbelerine bu çocukları götürmüş oldular. Bakın milli, ahlaki, insani, manevi kültürel değerlerimizi benimseyen, koruyan ve geliştiren fertler derken bu 1789 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na referans vermiş oluyor ÇEDES protokolü. Peki aynı kanunun aynı maddesinde hatta aynı cümle içerisinde cümle bitmeden ne diyor biliyor musunuz? Anayasanın başlangıcındaki temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar olarak yetiştirmek diye devam ediyor. Bunu yalnızca kanuna aykırı davrandıklarını ortaya koyduğu için söylemiyorum. Sonuçta laik ve sosyal bir hukuk devletine karşı görevler ve sorumluluklar böyle yerine getirilmez. Ama bunu niçin söylüyorum? Laikliği hiçbir kanunun korumadığını, korumaya gücünün yetmeyeceğini ve onu korumaya, savunmaya yalnızca halkın güç yetirebileceğini gösterdiği için söylüyorum. Çünkü elbette değerler vardır. Tek tek insanların olduğu gibi toplumun da bir halkın da değerleri vardır. Ama bu değerleri kanuna bırakırsak kanun bu değerleri pekala manipüle etmeyi başarabilir. Neye göre belirir bu ortak değerlerimiz derseniz adı üzerinde ortak olabilmesine göre belirir. Bir toplumu parça parça cemaatlere, tarikatlere, alt kimliklere bölen unsurlar tabiatı gereği o toplumun ortak değerleri olarak kabul edilemez. Biz bir toplumsak kul değilsek, teba değilsek, vatandaşsak ve aramızdaki hukuku bu belirliyorsa bir arada yaşama iradesini güçlendiren unsur elbette laiklik olacaktır. Bir toplumu bir arada yaşatacak değerler aynı zamanda evrenselleştirilebilir değerler olmalıdır. Yoksa da o toplum ne yazık ki cemaatleşip yok oluşa sürüklenir. Bizim toplumumuzu cemaatleştirmeye çalışıyorlar. Laikliğe dönük yoğun saldırıların kaynağında da bu yobaz patron düzeninin cemaatleşen bir topluma ellerini ovuşturarak bakması yatıyor. Biz toplum olmakta ısrar etmeliyiz. Evet değerlerimize sahip çıkmalıyız. Bilelim ki laiklik bizim toplumsal değerimizdir. Çünkü laiklik toplumumuzu bir arada tutan en önemli unsurlardan birisidir. Ha şunu da belirtelim. Layıklık bir yaşam tarzı değildir ve bu yüzden patronların değil emekçilerin ihtiyacıdır. Biliyorsunuz patronlar toplumsal yaşamın içinde değil, tepesinde ikamet ediyorlar. Dolayısıyla orada diledikleri yaşam tarzına sahip olabilirler. Toplumun laik olup olmaması bu yaşam tarzlarını etkilemez. Yani sonuçta ÇEDES projesi aslında bir dayatma. Bu toplumu dönüştürmek, kodlarını değiştirmek toplum olmaktan çıkarmak için bir dayatma. Ve tüm yurtseverlerin en sert şekilde mücadele etmesi, kabullenmemesi gereken bir uygulama. Bugün mücadele ederken bazı öncelikler, kırmızı çizgiler belirliyoruz biliyorsunuz. Emekten yana olunacak, bağımsızlıktan yana olunacak ve laiklik savunulacak. Ama bütün bunların birbirinden ayrı değil, birbirini tamamlayan şeyler olduğu, aksi halde tutarsız kalınacağı da unutulmamalı. Sözlerimi şöyle tamamlayayım. Çağdaş, evrensel değerlere sahip, gerçekten ortak bir kültüre, ortak bir geçmiş algısına ve ortak bir gelecek tahayyülüne sahip, çıkarları ortaklaştırmış, sevindikleri, coştukları, üzüldükleri ortaklaşmış, kalkınmış, refah içinde ve ileri bir toplum için sosyalizm. Ve o gün geldiğinde de laiklik böyle bir toplumun en önemli çimentolarından biri olacak. Laiklik mecburiyettir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.